Yine ülkemizin o güzel yöresel tariflerinden biriyle başlıyoruz. Bakalım ekranlara hangi güzel yemeğimiz gelecek? İzliyoruz.
Merhaba Özlemciğim. Bugün yöresel susamlı baklava yapacağız. Baklavamız, e, susamı sadece simitlerde değil, kurabiyelerde değil, baklavada da kullanacağız. E, hemen malzemeleri sayıyorum. Cevizimiz var. E, önceden kaynattığım şerbetimiz var. Şerbetimizin ölçüsü birebir. beş bardak şeker, beş bardak su. Bir güzel kaynatıyoruz on beş dakika. Kaynamaya yaklaşırken limon damlatıyoruz. Limonun aroması daha e, yakışıyor baklavalarda. E, ve e, şekerlenmesi olmaması için e, bunu zaten hanımlarımızın hepsi biliyorlar. Ve sıvı yağımız var, yoğurdumuz var, sütümüz var, suyumuz var ve bir yumurtamız, sirkemiz, susamımız var, unumuz var. Şimdi hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Yoğurdumuzu birer çay bardağı kullanıyorum. Yumurtamızı, bir tane yumurta, bir bardak suyumuz var, bir bardak sıvı yağımız var, sirkemiz var, birkaç damla sirkemiz var. Ee, sirke de zaten hamurumuzun çıtır olması için e, bu şekilde unumuzu ilave ederek başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Unumuzu koydum Özlemciğim. Şimdi çırpıcıyla çırpıyorum. Yoğurmadan önce biraz. Şöyle bütün malzemeler birbirine karışsın. Baklavamız genellikle bayramlarda, özel günlerde, davetlerde, gelin kıza giderken, asker uğurlamasında bu şekilde Konya'mızda yapılıyor. Ben de tavsiye ediyorum. Yani o günleri beklemeyin. Sevdiklerinize her zaman yapın diyorum. Baklavanın her türlüsü çok güzel oluyor ama ben susamlıyı çok seviyorum. E, susamın cevizle buluşmasından farklı bir çıtır çıtır ağzınızda böyle lezzeti, aroması çok farklı. Deneyin istiyorum. Bu tarifi sizinle paylaşıyorum. Şimdi elimle gireceğim. Hamurlarımızı elimizde yoğuracağız. Kulak memesi kıvamında bir hamur elde edeceğiz. Bu şekilde yoğurmaya devam ediyoruz. Yoğurmak çok önemli. Çok güzel yoğurursanız çok güzel bir hamur kıvam elde ederiz. Şimdi kıvam alana kadar yoğurmaya devam ediyorum. Ben hamurumu yoğurdum. Bezeleri ayıracağız. Gördüğünüz gibi güzel bir hamurumuz oldu. Evet, kesiyoruz hamurlarımızı. Bezeye ayırıyoruz. Muhteşem bir baklava yapıyoruz Özlem Hanımcığım. Şahane mutfağıma şahane bir baklava tarifim. İster beş çayına, ister güne şu şekilde mandalina büyüklüğünde bir beze yapıyoruz.
Hamuru dinlendirmek çok önemli. Bu baklavada da geçerli. Yarım saat dinlendirelim. Hamurumuzu yarım saat dinlendiriyoruz ve hemen geliyoruz. Hamurumuz yarım saat dinlendi. Önce merdane yapacağız. Sonra hamurlarımızı açmaya başlayacağız. Hemen açım aşamasına geçiyoruz. Yöresel susamlı baklava yapıyoruz. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Evet Özlem Hanım, son bezemi açıyorum ve oklavayla açmaya başlayacağız. Kat kat açabiliriz şu şekilde. Evet Özlemciğim, ben beş katı koydum. Açmaya başladım. Ama isterlerse hanımlar tek tek de açabilirler. Bu şekilde daha çabuk oluyor. Harika bir hamur elde ettik ve açımı da çok güzel. Gördüğünüz gibi çok kolay, çok pratik bir baklava. Aralarına nişastayı serpiyorum. Çünkü yapışmaması gerekiyor. Ama nişastayı hemen öyle değil de şu şekilde biraz havalandırarak havalı havalı serpiyorum. Bu, bu şekilde hamurumuzu büyüteceğiz. Büyüttükten sonra kırk kat bu şekilde büyüteceğiz. Ve her katlarına, aralarına susam ve ceviz serpeceğiz. Efsane bir baklava yapıyoruz. Ardından susamlamaya geçeceğim. Kesip tepsiye göre yerleştireceğim. Ve diğer parçaları da aralarda aralara yerleştireceğiz. Şimdi önce tabanına iki kat düzgün olması için yerleştireceğim. Şimdi kavrulmuş susamımız, cevizimiz. Başlıyoruz. Şöyle bir güzel güzel cevizimizi saçalım bolca. Susamımız. Gördüğünüz gibi biraz daha ceviz. Ve parçalarımızı her kat arayla yerleş, parçalarımızı yerleştirdikten sonra her kata ceviz ve susam. Ama siz isterseniz bir kat ceviz, bir kat susam yapabilirsiniz. Ama ben ikisinin aromasını daha çok beğendiğim için ikisini aynı anda her kata saçıyorum. Susamlı baklava da olur mu demeyin. Çok güzel oluyor. İnanılmaz güzel oluyor. Evet, ben bu şekilde kırk kat saçmaya devam edeceğim. Her kata hem ceviz hem baklava bu şekilde devam edeceğim. Ve ardından yağını döküp fırınla buluşturacağım.
Baklavamızın son aşamasındayız. Yufkalarımızı en son kata ceviz serpmeden, susam serpmeden yapıyoruz. Keserken hem kolaylık olsun hem de dağılmasın diye. Şu şekilde düzeltiyoruz tepsimizin kenarlarını. Köy baklavası şeklinde kesiyorum. Ortadan ikiye böldüm. Sonra tekrar dörde böldük. Sonra şu şekilde bölerek. Bu kesimi ben öğrenmek için bayağı uğraşmıştım. Sağ olsun babaannem öğretti. En son yıldız şekli alıyor ortası. Evet Özlemciğim, kesme işlemimizi tamamladık. Büyük bir özenle kestik. Şimdi tereyağımızı veriyoruz. Bol tereyağı. Baklavamızın tereyağı bol olursa daha güzel kabarır. Daha güzel lezzetli olur. Daha çıtır çıtır olur. Şimdiki baklavamızın içinde de susam olduğu için ayrı bir çıtırlık olacak. Özlemciğim, keşke burada olsaydın. Ve yağımızı verdik. Şimdi fırına gidiyoruz. yüz seksen derecede kırk beş dakikada ısıtılmış fırında pişireceğiz. Özlemciğim, canım benim. Baklavamız hazır. Şu anda şerbetiyle buluşturacağız. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır oldu. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Şerbetimizi hemen döküyoruz. Susamlı baklava yaptık sizler için. Çıtır mı çıtır, güzel mi güzel. Bir efsane oluyor. Bu arada ben şerbetimin ölçüsünü tekrar söyleyeyim size. beş bardak şeker, beş bardak su, birebir ölçüsü, biraz limon. Kaynadıktan sonra on beş dakika ya da yirmi dakika yeterli. Şu şekilde hepsini döküyorum. Şöyle bir bolca şerbetini döküyorum. Baklavamız biraz sıcak. Şerbetimiz oda sıcaklığında olacak. Bu şekilde bir on beş dakika bekleyecek. on beş dakikadan sonra baklavamız hazır. Evet, on beş dakika geçti. Şerbetini bir güzel çekti. Ben şimdi tabağımıza alıyorum. Sizin için tadına bakacağım Özlemciğim. Gördünüz mü çıtırlığını, sesini? Çıtır çıtır. Susam gerçekten çok yakışmış. Kesinlikle denemelisiniz. Ben tarifini verdim. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Yapamayanları da Konya'ya bekliyoruz.
Müthiş bir lezzet, harika bir görüntü. Tadı kim bilir ne kadar güzeldir. Ellerinize sağlık diyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.